Ümame radıyallahu anh'tan rivayet olunduğu üzere Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna bir genç geldi. Dedi ki ya Resulallah, zina hususunda müsaade istiyorum dedi. Tabi öyle deyince oradakiler sahabe-i kiram hemen ona yöneliyorlar. Sesler yükseliyor ve onu azarlıyorlar. Öyle sen ne diyorsun ya? Kalu dediler. Meh meh sus sus dediler. Yani bu ifade azar ve efendim sitem ifadesi. Üzerine yürüdüler adeta efendim. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem fekale üdnü. Dedi onu bana yaklaştırın. O genç de yaklaştı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna oturdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sen demek zina hususunda izin istiyorsun öyle mi? He? O zinayı annen için razı olur musun? Yani ister misin ki başka biri senin annenle zina etsin? Yani sen buna razı olur musun? Deyince tabii genç hiç beklemediği bir şeyle karşılaştı. Genç birden irkildi. Canım sana feda olsun ama vallahi annem için asla razı olmam. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? İnsanlar da anneler için bunu istemezler. Yani hiç kimse annesinin böyle muamele yapılmasını kesinlikle istemez. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tekrar sordu. Peki kızın için onu reva görür müsün? İster misin bir başkası senin kızınla zina etsin? Canım sana kurban olsun. Yani Allah beni sana feda etsin. Hani sana kurban olayım denir ya. Canım sana feda olsun ama buna razı olmam. Vallahi razı olmam. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devam ediyor. İnsanlar da kızları için bunu istemezler. Tekrar soruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onu kardeşin için ister misin? İster misin bir başkası da senin kardeşinle zina etsin? Ne diyorsun? Deyince aynı cevapları veriyor. Vallahi asla bunu istemem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tekrar insanlar da kız kardeşleri için bunu istemez. Hiç kimse kız kardeşiyle zina edilmesini istemez. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem saydı ona. Halasını sordu, teyzesini sordu. Hepsinde gençler dedi, asla, asla, vallahi ben bunu onlar için de istemem ya Resulallah. Dedi ki yeter ya Resulallah, yeter. Vallahi zinadan daha kötü gözümde hiçbir şey yok. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek elini gencin göğsüne koydu. Ve kal ve dua etti. Allahümme afir zembe ve tahhir kalbe ve hassin ferce. Ya Rabbi bu gencin günahlarını affeyle. Kalbini temizle, namusunu da koru. Empati yaptı genç. Öyle ya, zina etmek istiyorsun öyle mi? Kimle yapacaksın? Bir kadınla. Kim o? Birisinin karısı olabilir. Birisinin annesi olabilir. Birisinin halası, teyzesi, kız kardeşi olabilir. Peki sen kendin için reva görmediğin bir şeyi başkası için nasıl görebiliyorsun? Bu hadisi rivayet eden Ümame radıyallahu anh ne diyor? İşte diyor bu duadan sonra, bu olaydan sonra o genç bu şeylere kesinlikle iltifat etmedi. İffet ve namus abidesi bir genç oldu.